Bel ağrısı ve kasık ağrısına şikayetçi olanlar içindir bu video. Eğer belinizde, yani belden kasıt bütün bu hattır. Bu hattaki ağrı ve aynı zamanda kasık ağrısıyla birleşiyorsa bu bizim için artık başka bir şey ifade etmektedir. Çünkü burada o kişinin iliopsoas kasında bir problem yaşanmaktadır. Eğer kişi ayağını kaldırmakta veyahut da bir futbolcuysa veyahut da spor antrenman esnasında ayağını kaldırma problemiyle karşı karşıya geliyorsa veyahut da ayağını dışa aldığında bir ağrıyla karşımıza geliyorsa bu bize o kasın bir probleminden bahsetmektedir. Bunu kendiniz test edebilirsiniz. Hafif bir ayağınızı kaldırmak veyahut da ayağınızı yere bir takılma noktasına getirip o esnada hafif öne gitmeye çalıştığınızda bu hat boyunca bir ağrı hissediyorsunuzsa o iliopsoas kasınızda bir problem vardır. Bunu tabii ki ayırt etmemiz lazım. Bu kasta ne var? Bu kasın teşhisi için illa bizim gidip de özel testler yaptırmamıza gerek yok. Eğer bunu birazcık bu videoyu sonuna kadar izlersinizse o zaman ne yapmamız gerektiğini de kendiniz dahi tespit edebileceksiniz. Eğer kasımızın boyunun kısalttığımızda, yani o iliopsoas kasımızın görevi olan fleksiyonu getirdiğimizde bir ağrı oluşuyorsa bu bize aslında o kasın boyunun kısalması onun canını yakıyorsa ve sizin canınızı yakıyorsa bu onun istemediği bir pozisyondur. O zaman yapmamız gereken şey aslında tam zıttıdır. Onu rahatlatan bir pozisyona sokmaktır. Onu rahatlatan pozisyon da onu kısaltmak değil, aslında onun üstündeki fasya dediğimiz kası saran fasyaların küçülmesi sebebiyle kas boyu kısaldığında onun canını yakıyorsa bilin ki fasyada kısalık vardır. Yapmamız gereken işlem ise bu kasın boyunun uzatılmasına yardımcı olmaktır. Bu nedenle de o kasın boyunu, yani şu şekilde o hattın gerilmesine yardımcı olarak ve bu pozisyonda bir müddet 5 saniye 6 saniye bir beklemek, sonra normal pozisyona gelmek ve bunu en az bir 10-15 tekrar yaptığımızda sonra o kasın boyunun kısaltıldığında acımadığını, ağrının olmadığını kendiniz dahi fark edeceksiniz. İkinci eylem ise eğer kasın boyunun uzatılması, yani onu esnetmek size acı veriyor ise o zaman bilin ki o kasın bir kısım alanlarında tetik noktalar oluşmuştur. O zaman yapmanız gereken şey kasın boyunu uzatarak ona acı verdirmeye, acıta acıta spor yapmaya devam etmek değildir. Yapmanız gereken işlem o kasın boyunun kısalmasına yardımcı olup o esnada ağrı oluşan alanların masajının uygulanmasıdır. Yani siz eğer esneme esnasında bu hattınızda, belinizde, kasık bölgenizde bir ağrı hissediyorsunuzsa o zaman esneme değil, bilakis o kasın boyunu küçültmek ve ağrılı alanların, tetik noktaların masajına yardımcı olmaktır. Buna belki de bir kısım cihazlar da devreye girerek buna yardımcı olabilirsiniz. Üçüncü madde, eğer siz kası gerdirdiğinizde, o kasın esnetilmesine sebep olduğunuzda hat boyunca değil de kasın başlangıç ve bitiş noktası, yani kasın başlangıç dediğimiz bel omurları çevresinde ve kasık bölgesinde ayrı ayrı ağrı hissediyorsunuzsa o zaman bilin ki o kasın tutunma alanlarında, yani kemiğin üstündeki o periosta tutunma alanlarında bir problem var. Yani tutunma eylemi sağlıklı değildir. O zaman yapmanız gereken şey o kasın boynun acı noktasına kadar uzatılmasına yardımcı olmak. Yani eğer kasımızı uzattığımızda hafif bir ağrı sınırı oluşturduysanız bilin ki bundan sonrası zorlamak değil, o pozisyonda hafifçe gerdirilmesine yardımcı olup o pozisyonda 5 saniye tuttuktan sonra tekrar geri gelmektir. Ve bunu belki bir 10-15 seferlik tekrar sonrasında o kasın tutunma alanlarında ağrının azaldığını siz dahi tespit edeceksinizdir. Bu şekilde bel ve kasık bölgesindeki ağrı olan bir kişi bilsin ki psoas kası ile iliopsoas kası ile ilgili problem yaşanmaktadır. Bunun tedavisi için özetle ya tetik noktayı arayacaktır, ya fasyal kısalık arayacaktır, ya da kasın tutunma alanlarında problemle karşı karşıya kaldığının farkında olacaktır. Bunun için de özetle ya kasın boyunu kısaltaraktan masaj uygulanması gerekiyor, ya kasın boyunun uzatılaraktan esnetilmesine yardımcı olmak lazım, ya da başlangıç ve bitiş noktalarının daha sağlıklı bir şekilde tutulması için hafifçe gerdirilip o alanların bir nebze daha dirençli hale gelmesine yardımcı olmak lazım. İşte bu şekilde bir uygulamayla kasık ve bel bölgesindeki ağrınızın tedavisine kendiniz de yardımcı olabilirsiniz.